Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun hocam, yine çok heyecanlıyız sizi davet ettiğimiz için. Sanırım şey başka bir kanala ilklerden değil mi şu an konuk oldunuz?
Evet, ilk defa bir kanala konuk oluyorum ve sorularınızı merak ediyorum. Çok zor o soru olmasın. Ben de terlemek istemiyorum.
Tamam.
<laughs>
Hocam şimdi konuyu anlatıyorum. YouTube'da kesin görmüşsünüzdür. A, B, C, D diye sıralama videoları var.
En son ben dört şıkkı ilkokulda yapmıştım ama. <laughs>
A, B, C, D diye. Burada hocam şeyi sıralayacağız. Üniversiteleri sıralayacağız.
Aa, çok güzel. Tamam, olur. Hazırım. En alta koyduklarım alınmasın. Normal sıralama yapacağım. Şimdiden en azından kendimi <laughs> garantiye alayım da.
Tamam. Hocam ilk üniversite geliyor. Hacettepe Üniversitesi.
Aa, bir Hacettepe'liye Hacettepe ile giriş yaparsan açıkçası Hacettepe'yi A'ya koymayacağım da nereye koyacağım? Yani ben aslen Adanalıyım. on sekiz yaşımda Hacettepe'yi kazanmıştım. O ilk günü hatırlıyorum bak. Hacettepe kampüse girdim. Kimse yok. Yani arkadaşlara da buradan açıkçası bir tavsiye niteliğinde olsun. Şehir dışını kazanan veya kazanacak olanlara tek başınız. Yani kimse yok. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir A dört kağıdı, yani yepyeni bir sayfa. Sıfırdan bir hayata başlıyorsunuz tüm zorluklarıyla. O yüzden Hacettepe'yi kampüs hayatı ve yaşadıklarım böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçti. O yüzden üniversiteden hocalarım falan da izler. O yüzden A'ya koyuyorum.
Hatta A plus.
Ya üstü olmadığı için A dedim.
Tamam.
<laughs>
Hocam ikinci okul geliyor. Koç Üniversitesi.
Koç Üniversitesi açıkçası sosyal medyada gördüğümüz ve kaç öğrencim vardı Koç'u kazanan. Onlardan aldığım geri dönütlerle kampüs içerisinde bazı sorunlarından bahsetmişti. Ben oradan puan kırıyorum. <laughs> Yani ulaşım sorunu ve öğrencilerin şehir dışında bir üniversitede eksik olan olayları kampüs içerisinde halledemediklerinden bahsetmişti. Yani bu işte kırtasiye ürünü, işte bir alışveriş merkezi olsa güzel olur. Yani bu onların görüşü tabii ki. Yani içinde okuyan da dışarıdan, yani ben bu durumu gördüğümde o kadar da abartma tarzında bakıyorum ama işte onun dediği olaylara göre Koç'u B'ye koyuyorum hadi.
Evet, tamam. Evet, yine bir klasik geliyor. ODTÜ.
Aa, şimdi ODTÜ deyince akan sular durur. Ben çünkü ODTÜ'yü kazanmak için üniversite sınavına hazırlanmıştım. Olsun, Hacettepe'yi kazandım. Her gün önünden geçtim. <laughs> Ben kendimi öyle motive ediyorum. E, artı şöyle bir durum var. ODTÜ'nün içerisindeki hem yemek olsun, hem ortam olsun, hem kampüs hayatı olsun. Biz hatta ODTÜ'ye girmek için böyle farklı farklı araştırmalar yapardık. Mesela deney kulübü bir etkinlik yapıyordu. Bizim matematikçilerin deneyle ne alakası olur? Ama sırf ODTÜ'ye girebilmek için orada siteden kendimizi kayıt ettiriyorduk ki ODTÜ'ye girip en azından sahasını kullanmak, spor salonunu kullanmak, havuzunu kullanmak. Yani sırf Hacettepe'lilerin bir ODTÜ klasiği vardır. Yani ODTÜ'ye girme çabası vardır. Açıkçası ben böyle geçmişe gittim yine. ODTÜ A'dır ya benim için.
A.
Çünkü o, o dönemleri hatırlıyorum. A'ya koymazsam beni tefekorlar. <laughs>
Yine bir klasik üniversite. Çukurova Üniversitesi.
Aa, bir Adanalı'ya yine sorulmayacak sorulardan bir tanesi. Şimdi Adana'da açıkçası her ne kadar Çukurova Üniversitesi'nin eğitimini bazen sorguladığımız anlar oluyor. Ama gerçekten manzarayı seven arkadaşlarımız varsa, yani böyle üç tarafı göllerle kaplı bir üniversiteden bahsediyorum. Orada bir manzara hayal edin, tamam mı? Sol tarafta ders işliyorsun, sağ tarafta Seyhan Gölü, Menderes Gölü, yani tamamen Adana'nın güzellikleri var. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Bence üniversitedeyken insanlar psikolojik olarak etrafını da güzelleştirmeli. Çünkü sınava giriyorsun, derse giriyorsun, yani o yoğun tempoda, yani hani Ülkemizde şey bir durum var ya, böyle dağın başında üniversiteyi kazandım diye böyle paylaşıyorlar. Şimdi orada işte dağın başında değilsin. Gerçekten bir manzaranın başındasın. O çok büyük bir avantaj bence. Ama şimdi açıkçası A'ya koyduğum üniversitelere baktığımda sadece manzara için Çukurova Üniversitesi'nde A'ya koyamayacağım için Adana'yı çok seviyorum. Memleketime selam olsun diyerek B'ye yerleştiriyorum.
Bir de Adana kebabı, onu da bahsedelim.
Adana kebabı yemeden bu diyardan göçmeyin. <laughs>
Yine Ankara'dan gidelim. Bilkent.
Bilkent, evet. Bilkent'e genelde festivaller için gitmiştim. Böyle kahve festivalleri, bazı etkinlikler falan olmuştu. Bilkent Center çok fazla uğradığım yerlerden bir tanesiydi. Ve orada okuyan arkadaşlarımdan e, açıkçası gördüğüm kadarıyla yani Bilkent'in eğitim olanağı, çevre... Ya düşünsene, çevrendeki herkes Bilkentli. Yani üniversite okurken çevrende Bilkentli sayısını gün geçtikçe arttırıyorsun ve aslında herkes etrafındaki beş kişinin ortalamasıdır cümlesini orada net bir şekilde yaşayabiliyorsun. O yüzden Bilkent'in olanakları çok fazla olduğu için ben Bilkent'i A'ya koyuyorum ya. Yani Bilkent'te eksik bir sorunun olduğunda çözebileceğin bir sürü faktör var. İnsanlar var, çevre var, network ağın inanılmaz geliş, yani gelişmiş. O yüzden Bilkent A ya. Yani düşünüyorum da şimdi diğer tarafa koyunca ister istemez yani Bilkent'teki seçeneklerin fazla olduğu aklıma geliyor ve yani kıyamıyorum gerçekten yani.
Kıyamıyorsun. A, A olmasın. Aynen. Bir tane daha geliyor. Bu sefer biraz doğuya gidelim.
Gidelim hadi.
Karadeniz Teknik Üniversitesi.
Katü. Hmm. Açıkçası hiç Karadeniz'e gitmedim. Yani o bölgeye de hiç bulunmadım. Tek bildiğim yani bu kadar çok yağmur yağmamalı ya. Yani üniversiteyi kazanıyorsam bu, <laughs> bu kadar çok yağmur yağmamalı. Çünkü ya bu işin sporu var, etkinliği var, ne bileyim yaz konseri var ya da ne bileyim başka etkinlikler var. Öğrencisin. Yani o yaşta insan ister istemez böyle çevresel bazı olayları o yaşta görmek ve öğrenmek isteyecek. Ama şimdi şöyle empati kuruyorum. Mesela biz hepimiz mesela bir yere gittiğimizde hava güzel. Ben bunu Ankara'da çok yaşadım bu arada. Ankara'da Beytepe'de yurtta kalırken Seymenlere çağırmışlardı arkadaşlar beni. Tişört giydim çıktım. Tamam mı? Eylül ayının böyle başı falan. Tişört giydim çıktım. Metrodan çıktım. Şimdi Beytepe'den metroya biniyorsun. Kızılay'dan metrodan bir çıktım, fırtına çıkmış.
Yağmur başladı.
Yani bende sadece tişört vardı. <laughs> Neyse orada mağazaya girmiştim, bir ceket almıştım hızlı bir şekilde, en azından üzerimde ceket olsun diye. Ceketi aldım. Seymenlere gittim, bu sefer güneş açtı. Yani resmen şey beni takip ediyor. Hava durumu beni takip ediyor. Şimdi bu durumu yaşadığım ya, hani düşünsene hep yağmur istemem ya ben. Ben, ben bir Adanalı olduğum için ve yaklaşık bir ortalama elli beş altmış derece sıcaklıkta, nemle birlikte sıcaklıkta yaşadığım için o yüzden bu kadar esmerim aslında. <laughs> Sıcaktan e, alışmış ve sıcağı seven bir insan olduğum için yağmuru çok sevmiyorum ya. O yüzden Katü benim için D'ye girdi.
D'ye girdi ha. İlk D'miz.
Ya tek yağmurla bu işi çözdüm yani. <laughs> Hocam doğa olayından da puan kırılmaz ya.
Evet.
<laughs>
Biraz İç Anadolu'ya geçelim. Selçuk Üniversitesi.
Selçuk. Konya Selçuk, açıkçası hiç Konya'ya gitmedim ama birkaç öğrencim Konya Selçuk'u kazanmıştı ve oradan da mühendislik kategorisinde olsun, geliştirdikleri projeler olsun, donanımlı bir üniversite olduğunu öğrencilerimden duyduğum için açıkçası C'ye yerleştirmek istiyorum Selçuk Üniversitesi'ni. Hem de C boş kalmıştı o yüzden. <laughs>
O minvalde bir üniversite, yükselen bir üniversite. Gebze Teknik Üniversitesi.
Gebze Teknik. Açıkçası teknik kelimesi insana biraz güven veriyor. Yani demek ki işte hem mühendislik alanında hem de bir proje üretme adına öğrencinin üniversiteye güvenmesi gerekiyor. Altyapılarının olması gerekiyor. Gebze'de de daha çok bu sanayi sisteminin geliştiğini bildiğim için Gebze'yi de yani D değil de C'ye yerleştireyim ya.
Klasik üniversite. Kocaeli Üniversitesi.
Kocaeli Üniversitesi İstanbul'a yakınlığını düşünerek, İstanbul'a yakın olması sonuçta büyük bir avantaj. Yaklaşık birkaç saat içerisinde büyük bir şehire ulaşmak, tabii ki olanaklar, öğretmen kadrosu, akademik kadro, imkanlar düşünüldüğünde ben gidip görmedim. C'ye yerleştirebilirim ya.
Yıldız Teknik Üniversitesi.
Yıldız Teknik Üniversitesi İstanbul'un kalbinde olduğu için, yani İstanbul açıkçası İstanbul'daki birçok üniversite açıkçası size bir şey katabileceğini düşündüğünüz bir üniversite olmalı. Sadece burada asıl faktör öğrenci olmalı. Yıldız Teknik'te bir tane adaşım vardı. İlhan mezunda kazanmıştı. yüz elli binden dokuz bine çekmişti sıralama olarak. Adaş olduğumuz için biraz daha böyle şey oluyordum yani ona onunla konuşurken kendi ismini söylemek insanda biraz yani değişik bir duygu bırakıyor. Ve bir sene önce sınıf arkadaşları üniversiteleri kazanınca o gidemeyince şeyi hissetti. Ya ben Instagram biyoma üniversite yazamadım ya diyordu. Beni her gördüğünde bunu söyledi. Hocam ben Instagram biyoma üniversite yazamadım ya. Her şeyi geçin hocam diyor. Ben yazamadım ya diyor. Yani aslında bu güzel bir motivasyon. Yani sosyal medyayı iyiye kullanmak. Yani kendine motivasyon sağlamak olarak baktığım için e, Yıldız Teknik kazandı. Gerçekten şu anda çok iyi gidiyor. Makine mühendisliğini kazanmıştı. Daha geçen bayramda falan konuşmuştuk. Nasıl gidiyor diye yazmıştım. Hocam harika. Şu an ikinci dilimi öğreniyorum. Yani İngilizcenin üzerine bir de Almanca eklemişti. Yıldız Teknik'i ben A'ya yazıyorum.
Biraz batıya gidelim hocam. Ege Üniversitesi.
Ege Üniversitesi açıkçası şimdi insan ister istemez İzmir'e gidince üniversite mi okunur, gezerim tozarım kafasında gittiği için ve İzmir gibi bir e, şehirde aslında okumak ve çevrenin aslında biraz daha, çevreni sen belirliyorsun. Çevrenin gelişmesini demek istemiyorum çok fazla ama çevreni sen belirlediğin için Ege'yi B'ye koyuyorum yani.
Biraz aşağılardan biraz söyleyeyim.
Tabii ki bekliyorum.
Anadolu Üniversitesi.
Anadolu Üniversitesi her Eskişehir'den geçtiğimde açıkçası kapısını, yani kapısını çok beğeniyorum.
Anlayamazsınız.
Yani o kapısı böyle üniversite kapısı derler ya böyle. İster istemez ola böyle şatafatlık, böyle kocaman bir üst yapmışlar böyle üst taraftan böyle A harfinin oluşması. Yani ben öyle düşündüğümden söylüyorum. Belki o anlamda <laughs> değildir bilmiyorum. Ama Anadolu Üniversitesi açıkçası yani son dönemde beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Yani çünkü belki de şu açık öğretim muhabbetinden, çünkü tanıştığım ve görüştüğüm veya bana denk gelen insanlar daha çok Anadolu Üniversitesi'nden değil de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin biraz atağa geçtiğini düşünüyorum. Yani şimdi şehir rekabeti, yani şehir içerisindeki o üniversite rekabetini düşündüğümde Anadolu Üniversitesi'ne C'ye yerleştirmek istiyorum ya.
Eski popülaritesi kalmadı.
Evet. Aynen. Çünkü ben Ankara'da Hacettepe'yi okurken hafta sonları bu hızlı tren yapıldığında biz arkadaşlarla Eskişehir'e gidiyorduk günübirlik. Çünkü sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Aynı para. <laughs> Yani, yani Ankara'da gezmişsin, Eskişehir'de gezmişsin. Aynı olay oldu. Şimdi Ankara, arkadaşlara da söyleyeyim, Ankara çok büyük gözükse de arkadaşlar bir hafta sonunda Ankara bitiyor. Ankara'da yollar hep A V M'ye çıkıyor.
Şimdi hocam burada biraz yorum da alabiliriz.
Tabii ki.
Boğaziçi Üniversitesi.
Şimdi, şimdi Boğaziçi Üniversitesi, ben şöyle düşünüyorum. Ya denize sıfır bir okul. Yani denize sıfır olması insana hani hep hayalimizdir ya. Böyle emekli olacaksın, bir sahil kasabasına yerleşeceksin. Sol tarafında sular akacak, sağ tarafında ekip biçeceksin. Adamlar sana yaşatıyor ya. <laughs> Yani eğitimini kenara bırakıyorum. Yani o ortamın ve Boğaz Köprüsü'nü görmek, Boğaz'ın nasıl diyeyim, Boğaz'ın o serinliğiyle güne başlamak bence en büyük motivasyon. İnsanların, İstanbul'da yaşayan insanların o motivasyonu o meslekle veya o okuduğum bölümle bağlayamayacağı bir yerdesin. Keza derece öğrencilerinin bence tercih ettiği çok fazla derece öğrencisi olduğundan dolayı çevrendeki insanlar yani böyle düşünsene aradan yirmi yıl geçmiş. Ya Türkiye otuz dördüncüsünü tanıyorum. Tamam mı? Türkiye yedincisiyle biz arkadaşız. Türkiye on beşincisiyle mangal yapmışlığım var.
Evet, telefon rehberini bunlarla <laughs>
Ya, <laughs> evet böyle yüz kişi var böyle, tamam mı? yüz kişi. yüz kişinin ortalaması yirmi üç falan. <laughs>
Nereye alıyoruz hocam?
Ha bak o kadar şey oldum ki söylemeyi unuttum yani. <laughs> Kaptırdım kendimi. Yani gözümü kapatsam oraya gideceğim neredeyse. Ee, Boğaziçi'ni A'ya yerleştirelim ya.
Aa olsun.
Kesinlikle.
Yine hocam bir Ankara'ya gidelim hocam.
Gidelim.
Gazi Üniversitesi.
Gazi Üniversitesi açıkçası ben Ankara'da okurken Gazi Üniversitesi'nin işte ikiye bölünmesi, ikinci bir üniversite oluşması, Hacı Bayram ve ya düşünsene mitoz bölünme yaşadı üniversite.
Sanırım şey Hacı Bayram Veli mi hocam? Tabii böyle bir
<laughs> Yani mitoz, mitoz bölünme yaşayan bir üniversite, kötülediğimden değil, sadece esprisine, muhabbetine söylüyorum. Yoksa Gazi Üniversitesi'nden çok fazla arkadaşım vardı. Benim için çok farklı ya yeri. Ee, Gazi Üniversitesi'ni ama bu olaydan dolayı D'ye yerleştiriyorum.
D mi?
Evet. Mitoz bölünmeyeceksin abi.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Ben de B falan bekliyorum hocam.
Yok yok. Hiçbir üniversite bölünemez.
Benim bir tane daha var. Sonra hocam sizin düşündüğünüzü alalım.
Tamam.
Son hocam geliyor benimki. İTÜ.
İTÜ.
Bir de neden hocam? Bir neden de duyalım bunu da.
Tabii. Şimdi İTÜ açıkçası şöyle, hiç gidip görmedim. Sadece üniversiteyi kazanan öğrencilerimden ve İTÜ'lü olmak Hacettepe, yani Hacettepe'deki sloganı çalıyorlar.
Çalmış.
Yani İTÜ'lü olmak ayrıcalıktır. Ya bakıyorum şimdi kuruluş tarihlerine bakıyorum. Tamam mı? Hacettepe'de adamlar asmışlar Hacettepe'li olmak ayrıcalıktır falan filan. İTÜ de bunu kullanıyor. Çok sinirleniyorum. <laughs> Hatta
İlk hocam Hacettepe mi kullandı? Ona göre linçlenmeyelim de şimdi yalnız.
ben öyle hatırlıyorum.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Ben bir Hacettepe'li olarak Hacettepe destekleyicisi olacağım tabii ki.
Tamam.
Eğer İTÜ'yü kazanan olursa bu videonun altına gelsin. Hocam sen böyle demiştin desin.
Evet.
Hani bizim için de en azından bir motivasyon olur. Hem de İTÜ'yü arkadaş yollamışız, İTÜ'yü kazandırmışız diye mutlu oluruz. Ama slogan çalmasınlar, ben istemiyorum onu. O yüzden B'ye yerleştiriyorum. Yani İstanbul'da olduğu için avantajları var tabii ki ama slogan çalmayacaksın.
Tamam.
<laughs>
Tamamdır. Bizde hocam bu kadar. Sizde var mı?
Ben bir Aksaray, Aksaray Üniversitesi'ni D'ye yerleştirmek istiyorum.
Öyle mi? Aksaray Üniversitesi.
Ben Adana'dan Ankara'ya giderken Aksaray Üniversitesi'nden otobüsle her gün geçiyordum. Yani önünden geçiyordum. Ya şu, nasıl diyeyim? Ya şu okulun önündeki yolu yaptırır ya insan ya. <laughs> Okulun önündeki yol yüzünden, yani sonuçta üniversite hükümetine sesleniyorum. Okulun önündeki yol bile ister istemez insanın moralini bozar yani. Tam şehrin içinden geçiyorsun. Aksaray Üniversitesi otogar gibi. Yani bu benim kendi görüşüm tabii ki. Yoksa o üniversitede okuyan arkadaşlara falan saygım sonsuz. Sonuçta bir emek veriyorlar. Ben işin şakasında, goy goyunda falan düşündüğüm için
Ufak da bir eleştiri olsun. Yolunuzu bir yol, yolunuzu Yani.
yolunuzu bilin. <laughs> Aynen D, D'ye de Aksaray Üniversitesi'ni yerleştirmek istiyorum.
D.
O da yol üstünde denk geldiğim için yani <laughs> yoksa gittiğimden değil. Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam, yine bekliyoruz.
İnşallah teşekkürler. Yani yine farklı bir şey olursa, video olursa katılmak isterim tabii ki.
Tabii videoda konsepte çağırırız. Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.